Bu mudur cidden? Ya büyük planı bu mudur yani? Turnuva. Ben hayatımda böyle saçma bir şey duymadım.
Yok ya. Senin planların çok mantıklı çünkü.
İyi de ben İskender'in süper güçlerinin olup olmadığını anlamaya çalışıyordum. Ama senin bu turnuvayla ne yapmaya çalıştığını hiç anlayamadım. Dayıların en gizemlisi.
Anlayamazsın. Çünkü düşünmüyorsun. Seni defalarca uyarmama rağmen düşünmeden hareket ediyorsun. Oysa ki ben düşünüyorum. Öyleyse varım.
Descartes.
Aynı. Allah'tan bilgilisin de oradan yırtıyorsun yeğenlerin en itaatsizi. Sana çok kırgın ve kızgınım.
Haklı.
Yok yok. Yok.
Dayıların en merhametlisi ve de en yüce gönüllüsü. Sen biricik yeğenine artı zaman bozanların varisine artı zamanın çocuğunu yenecek olan kahraman öğrencine kıyamazsın ki.
Bana ne? Bana ne?
Ayrıca sen böyle trip atmak gibi boş işlerle uğraşmayacak kadar meşgul ve de planlı bir insansın.
Ben bile kendimi bu kadar güzel ifade edemezdim. Aferin. Yeğenlerin en hınzırı.
Artık planı anlat.
Evet. Sevgili yeğenim. Şimdi sana bu turnuvanın bize neler kazandıracağını anlatacağım. Bu taş. Bu taş turnuva sevgili yeğenim. Bunlar da bir taşla vuracağımız üç kuş.
Kuş mu?
Evet. Bir, düşmanımızı sürekli yanımızda tutacağız.
İki. Böylelikle zaman makinesinin ve dedemizin nerede olduğunu öğrenebileceğiz. Ve de üç. Düşmanımızı hileyle yenip onların özgüvenlerini paramparça edeceğiz. Düşmanımızın hiçbir cephede zafer kazanmasına izin vermeyeceğiz. Anlayabildin mi yavrucuğum?
Dayı, sen var ya, kurnazlıkta bir dünya markasısın. Bana güven. Hepsini dümdüz edeceğim.